Bugün yanımda Muhammed ve Efe abim var. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaybolan hesabımı geri aldım. Mochi beş yüz kupalı. Peki ben kapıyı, kapıyı kapatırsın.
Geçeyim mi?
Tam gözükmüyorum ama tamam. Kaybolmuş. Bu kayboldu ha. Çalındı. Bak benim şu hesabım da bak. Arkadaşlar kulübümün adı bu Yıldırımlar. İki kişi var. Bir Tuğan ablam. Herkesin bildiği. Herkesin bildiği Tuğan ablam var. Bir de tabii ki de ben varım. Başkan olarak. Gözükmüyor.
Sen onu mı?
Kulübe bize katılmak Kulübe bize katılmak Evet, evet.
Aa, bak seninkinin aynısı.
Sıfır kupa katılırsınız. Arkadaşlar sıfır
Arkadaşlar iki dakikalığına video. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee,
bir şey oldu. Bilmiyoruz. beş dakika sonra şey kapatacağız video. Bir şey oldu. Belediye mi öyle bir şey geldi.
evet.
Allah'ım ya. Diyorlar ki video çekme. Ne öyle video çekme diyorlar. Sanki ölüyorlar. Gerçekten mi? Evet. Gerçekten doğru.
Numara.
Bir dakika. Bekle bir maç atayım. Hadi.
Hayır, hayır, bir dakika getirir misin?
Bir tane bir nasıl oynadığımı göstereyim.
Tamam, tamam.
Bu.
Ya pembe mi sen de?
Pem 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 ben de bunlar var. Daha iyi mi? <laughs> Pem kötü pem pem pem.
Tamam. Evet arkadaşlar, yanımdaki videoda gelen arkadaşımız biraz saf olabilir.
Pembe çok iyi. Evet. Evet, saçım uzamaya başladı.
Çıldırıp çıldırıp.
Arkadaşlar öbürleri gibi değil. <laughs> Şimdi kızacaklar bana ama telif atmayın ne olur. Şarkı açalım mı? Ama telif eyiz. <laughs> Telif. Kar gelmedi.
Kızı.
Kızgın oyunun üstüne düşmüş. Malım ben. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Merhaba. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay.
Bay bay de. Bay bay.